Ülkemiz sebze ve meyve bereketiyle olduğu kadar baharat bolluğuyla da yüzümüzü güldürüyor. Zengin doğamızın en değerli armağanlarından biri de kekik. Dağların kendine has hoş kokusunu mutfağımıza taşıyan kekik sadece yemeklerimize lezzet katan bir baharat değil. Doğada onlarca farklı çeşidi bulunan bu ıtırlı baharat doğru kullanıldığı takdirde doğal bir şifa kaynağı. Ancak kekiğin sağlık açısından değerli olabilmesi evimize gelinceye kadar geçtiği süreçlere bağlı.
Kekik çok şifalı bir baharat. Doğru kullanılması bilirse, ama öncelikle şu konuda uyarayım. Kekik kolay bozulabilen de bir baharattır. Ve ülkemizde bile sadece benim bildiğim yedi sekiz cins ayrı kekik vardır. Mesela yabani kekik var, daha ehlileştirilmiş kekik var, cinssiz kekikler var. O nedenle birincisi kekiği hangi amaçla kullanacaksınız? Doğru kekik almak lazım. Mesela Amerika'da gittiğinizde oregano'da kekik derler, thyme'a da kekik derler. Oysa ikisi çok farklıdır. Biri daha keskin, daha oramalı, yabani kekiktir. Birisi ise daha böyle yumuşak yemeklerde kullanılan kekiktir. O nedenle hangi kekiği alacağınıza dikkat edin. İkincisi, kekik fazla güneş ve ısıyı sevmez. Bir kekik alacağınız zaman böyle çok sararmış bir kekik olmasın da onun yerine daha çok böyle yeşil, diri bir kekik alın.
Kekiğin toplandıktan sonra iyice yıkanması, çünkü yetişmesi esnasında kırsal alanda toksik ögeler, belki etrafında yol, araba, araç geçiyorsa buradan sızan egzoz atıklarıyla kirlendiğinde dikkate alarak önce iyi bir yıkamadan geçirilmesi, ondan sonra kuru, güneş görmeyen bir alanda kurutulması gerekir. Bu kurutmadan yüzde yüz emin olduktan sonra da mutlaka cam kaplarda ve ışık almayan yerlerde muhafazası en doğru yöntemdir.
Doğru toplanıp kurutulan kekik birkaç farklı şekilde tüketilebiliyor. İştah açıcı özelliği bilinen kekiğin suyunun ve kekikten yapılan çayın faydaları ise saymakla bitmiyor.
Kekiği farklı amaçlarla kullanabilirsiniz. Örneğin kekiği kaynatıp çay yapabilirsiniz veya demleyip çay yapabilirsiniz. Bronşları açar. Akciğer hastalıklarında iyidir ve midevidir, rahatlatır, hazmettiricidir. Veya kekiği direkt yemeklerin içerisinde pişerken katabilirsiniz. Yemeğe aroma katar ve iştah açar. Veya tam yemeği kapatmaya yakın üzerine kekik biraz dökebilir veya sofrada tüketebilirsiniz. O zaman etkisi daha geç görülür.
Ama her halükarda kekik bir şifa kaynağıdır. Bronşitte, akciğer sorunlarında, nefes açmada, enfeksiyonlarda, enerji vermekte, iştah açmakta çocuklarda özellikle ve genel olarak da e, kekik suyunun da, mesela kekiğin bir başka kullanım şekli de kekik suyudur ama e, kekiği kaynatıp elde ettiğiniz çay kekik suyu değildir efendim. Kekik suyu özel bir distilasyon, yani damıtma yöntemiyle elde edilen bir üründür. O da şeker düşürür, kolesterol düşürür ama tansiyon çıkartır. Şimdi kekik çayını e, yaparken iyicene kaynar bir suya mesela tepeleme dolu bir çay kaşığı kekiği atabilirsiniz. dört beş dakika demlenir. Demlendikten sonra süzersiniz. Eğer bunu daha bronşları yumuşatmak amacıyla içmek istiyorsanız o zaman ılındıktan sonra, yani kırk kırk beş derece civarına düştükten sonra içerisine bir tatlı kaşığı da kekik balı karıştırırsınız. İşte o zaman şifası daha çok artar. Ama bal kekik balı gibi çok şifalı olsa bile kırk kırk beş dereceyi geçmemeli.
Kekik yiyeceklerde lezzet arttırdığı için, sindirimi kolaylaştırdığı için ve aynı zamanda içerisinde klorofilden dolayı antioksidan barındırdığı için iyi bir e, organizmada antioksidan ve sindirimi kolaylaştırıcı bir öge olarak değerlendirmek gerekir.
Bazı hastalıkların tedavisinde destek olarak kullanılan kekiğin suyu son yıllarda zayıflamak isteyenlerin de imdadına koşuyor. Ancak uzmanlar önemli bir noktanın da altını çiziyor.
Zayıflamada bir miktar etkisi olabilir ama yani primer olarak kekik suyu içtim de zayıfladım diye bir şey söz konusu olamaz. E, mutlaka burada e, başka unsurların, sağlıklı beslenmenin, sağlıklı hareketin e, ve fitness hareketlerinin, yani bunların çok fazla e, önemi var. Mühim olan zayıflamada alınan kalorinin azaltılması. Bu tip bir bitkisel ürünleri de yani kekik gibi yan olarak kullanabiliriz. Ama primer olarak, esas olarak zayıflamada çok fazla etkisi yoktur.
Her ne amaçla olursa olsun kekik tüketiminin de fazlası tehlikeli olabiliyor. Özellikle bazı yaş gruplarının ve belli başlı birkaç hastalıkla mücadele edenlerin kekik tüketmemesi öneriliyor.
Çok iri taneli ve sert kekikleri direkt yutarsanız mide çeperinde, bağırsaklarda biraz sıkıntı oluşturabilir. Yani yüzeyde biraz zedelenme yapabilir. Onun dışında kekik zaten hani çok böyle günde üç tatlı kaşığı tüketilecek bir şey değildir kekik. Kekiğin normal ölçüsü günde bir iki kahve kaşığı kadar yeterlidir. Bunun üstünde vücuda fazla uyarıcı olabilir ve aşırı kekik, yani kolesterol düşürebilen, şekeri dengeleyebilen, iştah açabilen, midevi olabilen, e, solunum yollarını rahatlatabilen kekik çok aşırı tüketildiğinde biraz uyarıcı olduğu içinse acık tansiyonu çıkartabilir. Bizzat kekiğe alerjisi olan kişiler dışında genelde e, çok küçük bebekler, çünkü o e, pütürlü olduğu için direkt tüketilirse bebeklerin sindirim sistemine rahatsız edebilir.
E, aynı şekilde iyi çiğneyemeyen çok yaşlılarda belki olabilir. Onun dışında toplum genel olarak abartmadan günde bir kahve kaşığına kadar kekiği tüketebilir. Genel olarak ileri derecedeki kanser hastalarında, hamilelerde, çok küçük bebekler ve çok e, ileri derecedeki yaşlılarda ve sindirim sisteminde aktif ve kanamalı veya çok ileri derecede ülseri olanlarda sadece kekik değil her türlü bitki e, hekime danışmadan kullanılmamalıdır.
Kekiği günlük hayatımızda dengeli miktarda nasıl kullanacağız diye düşünüyorsanız gelin kekikli salata sosu tarifimize kulak verin.
Çok şifalı bir sos olacak çünkü dört ayrı kekik cinsini bir arada kullanacağız. Özetle şunu bir bilim adamı olarak rahatlıkla söyleyebilirim. Kansere karşı koruyucu, çağımızın korkulu rüyası Alzheimer'a karşı koruyucu ve e, hemen hemen dört hanımdan birinde yaşlılık yıllarında meydana gelen romatizmal hastalıklara karşı koruyucu bu sos. Şimdi gelelim tarifine. Bir çay kaşığı acı biber salçasını az miktarda şöyle bir kahve fincanı kadar suda sulandırarak özleyeceğiz. İşte burada da bir kahve fincanı kadar sirkemiz var. Şimdi sıra yine ülkemizin değerlerinden biri olan, ülkemize has bir e, iksir, şifa iksiri diyorum ben buna, olan nar ekşisi. Bu şekilde sosumuzu iyice karıştırıyoruz. En sonda limon suyunu ekleyerek bir kenara bırakıyoruz. Yarım limon yeterli. Şimdi sıra geldi sosumuzun orkestra şefi olan kekiğe. Kekiğin her bir çeşidinden bir çay kaşığı kadar kullanacağım. Ve bunu önce zeytinyağında karıştıracağım. Şimdi yaprak kekik ekledim. Topuz kekik de sıra. En sonda kıl kekik diye tarif edilen sivri yapraklı kekiğe geliyor sıra. Bunu sosuma ekliyorum. En son burada yine Türkiye'ye has bir değer var. Zahter, kuru zahter. Bundan da birkaç yaprak elimle ufalayarak sosa ekliyorum. İşte size kansere karşı koruyan, Alzheimer'a karşı koruyan çok şifalı bir sos tarifi. Afiyet olsun, şifa olsun.